Ekran başını bizi seyreden sevgili seyirciler, bugün konuğumuz Aydınlar Ocağı. Aydınlar Ocağı dediğimiz zaman aklımıza Profesör Doktor Mustafa Erkal geliyor. Hemen yanımda Ahmet Çelik ve Hikmet Kaplan'la beraber. Sevgili hocam, Aydınlar Ocağı dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Biliyoruz siz senelerce Aydınlar Ocağı'nın başkanısınız. Şu anda Aydınlar Ocağı'nın başkanlığını fiilen yürütüyorsunuz.
Aydınlar Ocağı deyince bir sivil toplum kuruluşu akla gelir. Etkili, fikir yaratıcı, görüş ortaya koyucu bir kuruluş akla gelir. Tabii ki sivil toplum kuruluşu dendiği zaman ayırmak lazım. Çünkü bugün Türkiye'de ismi sivil toplum olarak geçen birçok kuruluş sivil değil. Niye? Çünkü değişik siyasi kanallardan destek alıyorsanız sivil olamazsınız. O sivil değil. Veya dışarıdan yabancı ülkelerin Türkiye'de adeta bir sesi gibi davranıyorsanız, dışarıdan aldığınız emirlerle hareket ediyorsanız o zaman sivil toplum örgütü olmazsınız. Tabii bu ayrımı da iyi yapmak lazım. Aydınlar Ocağı yerli, milli, dıştan kumandalı olmayan bir sivil toplum kuruluşudur. Özellikle kurulduğundan beri güzel fikirler ortaya koymuştur, yayınlar yapmıştır. 45 tane yayın var Aydınlar Ocağı'nın. Onlar hepsi bugün geçerli. Yani 45 sene önce yazılmış olan şeyler, yayınlar bugün geçerli. Niye? Çünkü gündemi oluşturan konularla ilgili bize bir fikir veriyor, tavsiye veriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. O bakımdan öyle. Aydınlar Ocağı'nın tabii değişik şehirlerde de yan kuruluşları var, dernekleri var. Bu dernekler özellikle üniversite şehirlerinde tercih edilmiş ve üniversite şehirlerinde bulunduğu şehirlerde özellikle öğretim üyelerine, yani şimdi Aydınlar Ocağı dendiği zaman aydının tanımını da iyi yapmak lazım. Aydın sadece ilim adamı değil. Aydın kendini yetiştirmiş ve milli hassasiyet sahibi, Türkiye'nin ve iç ve dış konularıyla ilgili, yani o konulara kendini vermiş, gayret etmiş, bir şeyler öğrenmeye çalışan. Çünkü insan değil mi, aydın da her adımda öğrenir. Zamanla öğrenir. Yani yaşınız ne olursa olsun açıksınız, öğreneceksiniz, öğreneceksiniz. Velhasıl
Hocam ben size birazdan vereceğim.
bu
Sevgili seyirciler, hocam dernek vakıf dedi. Türkiye'de 125 bin tane dernek vakıf var. Bu vakıfların dernekler var, işte odalar var, sendikalar var ama bunların yarısının tabanı yok. Sevgili hocam, önce sizi bir tanıyalım.
Evet. Ben Ahmet Çelik, Aydınlar Ocağı'nın yönetim kurulu üyesiyim. Gazeteciler Cemiyeti'nin üyesiyim. Sürekli basın kartı sahibi gazeteciyim.
Evet, Aydınlar Ocağı dediğimiz zaman aklımıza aydın kişiler geliyor. Sevgili seyirciler, Aydınlar Ocağı'na üye olma da o kadar da kolay değil. Üye olabilmeniz için hangi vasıfları taşımanız gerekiyor?
Şimdi efendim her şeyden önce düşüncede milli fikir sahibi olması gerekiyor. Türkiye'nin meselelerini birinci derecede yüreğinde, kalbinde hissetmesi gerekiyor. Aydınlar Ocağı'na üye olmak için Aydınlar Ocağı'nın kıdemli üyelerinden 3 kişinin onayı gerekiyor. Tavsiye etmesi gerekiyor ve kişinin de yani %100 milli, düşüncede milli fikri temsil eden, Türk kimliğini özümsemiş, İslamiyet'i ruhunda yaşamış, bu milletin meselelerini kendi meselesi hissetmiş olması gerekiyor. Hocamın az önce ifade ettiği gibi Aydınlar Ocağı'nın aydını bir mefkure sahibi insan demek. Eskiden biz aydınlarımıza münevver derdik. Münevver demek Türk kültürünü, medeniyetini özümlemiş, geçmişten ders alarak gelecekte yeni medeniyetler kurmanın sancısını yüreğinde taşıyan insan demek. Ayrıca Aydınlar Ocağı Türk milliyetçiliği fikrinin fiili olarak sivil toplumdaki tek %100 temsilcisidir. Milliyetçilik biliyorsunuz iki kavramlı. Birisi fiili milliyetçilik, ikincisi fikri milliyetçilik. Aydınlar Ocağı'nın üyeleri fiilen hem milli milliyetçi, yani fikri milliyetçi düşünce üretir, ürettiği düşünceyi de aksiyon haline getirerek hayatına uygular. Fiili milliyetçi.
Sevgili seyirciler, şu anda Hikmet Kaplan'la beraberiz. Sevgili hocam, Aydınlar Ocağı herkesin önünde gidiyor. Türkiye'nin aydınları diyelim, Türkiye'deki politikaları onlar benimsiyorlar ve bakan, milletvekili içinizden çok çıktı.
Geçmişte çıktı. Ben kendimi tanıtayım. Hikmet Kaplan, emekli noterim. Her ne kadar yönetim kurulu üyesiysem de yeniyim Aydınlar Ocağı'nda. Ben Aydınlar Ocağı'nın Türk milliyetçiliğini esas alan fikrinden dolayı çok sevdim ve onun için katıldım. Türk dünyasında derken Kosova'da bizim bir şubemiz vardı. Hocamın bildiği gibi bir şeyimiz var. Makedonya'da ve Azerbaycan'da da var. Yani ülkemizin meselelerinden ziyade bütün Türk dünyasını kapsayacak fikirler üretebilen, Türk milliyetçiliğini esas alan, mazlum milletlerin rehberi olabilecek fikirleri üretebilen bir kuruluş Aydınlar Ocağı. Biz, hocamın dediği gibi dışarıdan bağlı değil, kimseye bağlı değil, kendinden bağımsız bir sivil toplum kuruluşu.
Türk tarihine bir bütün olarak
Bakar.
Sevgili seyirciler, Aydınlar Ocağı dediğimiz zaman bir federasyon gibi bir genel merkez var. Sayın Hocam Mustafa Erkal Genel Merkez Başkanı. Sevgili Başkanım,
38 tane ilde şubemiz var. Üniversite illerinde hocamın.
bu şubeleri nasıl yönetiyorsunuz?
Şubeleri biz yönetmiyoruz. Şubeler kendi kendileri yönetiyor. Onlar bağımsız zaten. Ama tabii abi kuruluş olarak Aydınlar Ocağı hukuken olmasa da şey olarak bir rehber, bir faaliyetlere yön verici Bir kuruluş olarak ortaya çıkıyor. Aydınlar Ocağı senede 2 kere şura yapıyor. İlgili ocakların kendi şeyleriyle, istekleriyle şey yapıyorlar, şura düzenliyorlar. Biz de yardımcı oluyoruz. Ve maksat bir araya gelmek, karşılıklı fikir alışverişinde bulunmak, tanışmak, tanışanlar işi daha geliştirmeleri bakımından Aydınlar Ocağı bir rehber görevini şey yapıyor.
Ama hocam şöyle bakıyoruz sevgili seyirciler. Suriye Savaşı olmadan Aydınlar Ocağı konferanslar verdi. Yakında Suriye Savaşı olacak dedi. Olaylar olmadan siz bizlere önceden haber verebiliyorsunuz.
Bazı şeyler görünüyor zaten. O görünen şeyleri görmemek de hata. O görünen şeyler üzerine bazı şeyler söylüyoruz. Bazen şeyler var ama tabii bazı şeyler ben geliyorum diyor. Onlar da insanı ister istemez düşündürüyor. Aydınlar Ocağı Türk tarihine bir bütün olarak bakar. Dönemler arasında, şahıslar arasında rekabet aramaz. Hepsinin yaptığı katkılar var. Hepsinin yaptığı bir takım faaliyetler var. O bakımdan yani o türlü şeyler içinde olmaz. Tabii Aydınlar Ocağı Cumhuriyete bağlı, Cumhuriyet'in getirdiği ilkeleri gönlünde yaşatan ama bu arada Osmanlı'nın bize kazandırdığı senelerce devam eden, 600 sene devam eden bir yönetim. İyi tarafları var, eksileri var, artıları var. Ama neticede yani tarihe bir bütün olarak baktığınız zaman geleceğe bir hazırlık yaparsınız. Yani geleceğe dönük bazı faaliyetleri yerine getirmede yardımcı olursunuz. Yeni nesillere yardımcı olursunuz. Sadece yaşadığımız dönem değil ama ondan önceki dönemde neticede şey olmuştur, faydalı olmuştur. O bakımdan Aydınlar Ocağı bu özellikleri taşır. Cumhuriyete içtenlikle bağlı, milli mücadeleyi içine sindirmiş bir çizgidedir. Bütün bunlar Aydınlar Ocağı'nın tüzüğünde zaten Türk milliyetçiliği ifadesi var. Yani Amerikan milliyetçiliği arayışı içine girmez veya başka türlü bazı milliyetçilerin arayışı içinde olmayan, yerli, milli, dıştan kumandalı olmayan bir sivil toplum kuruluş.
Sevgili hocam, Aydınlar Ocağı baktığımız zaman herkes üniversite mezunu hoca.
Evet, adı üzerinde Aydınlar Ocağı, yani mefkure sahibi. Onun için Aydınlar Ocağı'nın üyeleri mutlaka Türk milletinin milli hedefleriyle kendi hayatlarını özdeşleşmiş insanlardan meydana geliyor. Büyük çoğunluğu da üniversite öğrencisi, aydın, entelektüel. Türk milliyetçiliği fikrinin entelektüel kadroları Aydınlar Ocaklarından yetişir.
Sevgili seyirciler, Aydınlar Ocağı seminer verdiği zaman Türkiye'ye damgasını vurmuş insanlar getiriyorlar. Sevgili hocam, bugün de bir seminer var. Bu seminerde kimler yer alacak?
Bunda Cihat Yaycı Paşam yer alacak, öğretim üyesi. Kendisi Türkiye'nin ve dünyada gelişen olaylardaki bölgedeki olayların en iyi analiz edebilen, gerçekten hem bir emekli subay olarak hem de bir aydın, bir öğretim üyesi olarak bizleri aydınlatacak.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak gerek ülkemize gerek Türk dünyasında bu Ramazan gününde ülkemiz için, gelecek için iyi şeyler olmasını bekliyoruz.
Hocam, bir de sizi biz tam tanıyamadık. Tam tanımamız için hangi ünvanları söylememiz gerekiyor?
Ben Hikmet Kaplan. Şimdi serbest avukat.
Daha önceden.
Daha önceden avukattım. İstanbul Noter Odası'nda iki dönem başkanlık yaptım. Sivil toplum kuruluşu değil ama meslek kuruluşu olarak ve hocamın ve diğer arkadaşlarımın referanslarıyla Aydınlar Ocağı'na intisap ettim. Burada bu kültür ocağında bulunmaktan çok mutluyum.
Hocam sizi de tanıyalım tam olarak.
Ben Ahmet Çelik, radyo televizyon yayıncılığından gelme gazeteci yazarım. Sürekli basın kartı sahibi gazeteciyim. Aydınlar Ocağı'nın aşağı yukarı uzun süre içerisindeyim. Uzun süredir de yönetimindeyim. Şunu iyi bilmek lazım. Aydınlar Ocağı Türkiye'nin ve Türk dünyasının parlayan yıldızıdır. Özellikle Türklüğün çoban yıldızıdır. Ne zaman Türklüğün başında bir sıkıntı olsa, üzerimizde kara bulutlar dolaşsa, çoban yıldızı gibi Aydınlar Ocağı yolumuzu aydınlatır, bize ışık saçar.
Sevgili hocam, Mustafa Erkal dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Ünvan çok da hangisini söylesem?
Tüzüğünde olduğu gibi Aydınlar Ocağı'nın Türk Milli okullar geçti ama şimdiki okul neredeyiz?
Yani hangi okullarda profesörlük yaptınız, dekanlık yaptınız? Onları da öğrenelim hocam.
Şimdi
Hocam biraz daha yaklaşın kamera.
Türk milliyetçiliği fikrine gönülden bağlı, yasalar içinde faaliyet gösteren ve hiçbir zaman partiler üstü, her zaman partiler üstü kalabilen, yani bu demek ki partilere karşı olmak falan değil ama siyasi partilerin hiçbirinin arka bahçesinde olmayan bir kuruluştur. Bizim anlayışımıza göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti son derece önemlidir. O zarar görürse partilerinde, herkesin de bundan zarar göreceği ortaya çıkar. Onun için Cumhuriyet Türkiye'si bizim rehberimizdir. Bu konuda da herkese dikkatli olmayı, iç çatışmaları tahrik etmemeyi, özellikle dışa karşı iç tesanüdü sağlamayı görebilmek lazım. Bunu da özellikle söylemek lazım. Yani yabancılarla enerjimizi Türkiye düşmanlarıyla karşı karşıya getirip şey yapalım. Ama içeride enerjimizi birbirimize karşı kullanmak kadar yanlış bir yol yoktur.
Evet sevgili seyirciler, az da olmuş olsa Aydınlar Ocağı'nı sizlere tanıtma imkanı bulduk. Sevgili hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
<laughs> Nice güzel günlerde buluşmak üzere.
İyi günler dileriz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.